Gelecekte bir gün gelecek.
Gözlerin adı kara kuş olsun, kara kuş olsun, kara kuş olsun.
Böyle bir açılışta 30 Ağustos'a gelmesi, biz Dalaman Belediyesi olarak bunu çok bekledik. 30 Ağustos'a denk getirelim, milli bir bayramımızda açılış yapalım diye. Zafer Bayramı'nı tekrardan kutluyorum. Değerli misafirler, 4610 metrekare alanda Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan kiraladığımız C tipi mesire alanımızı Sayın Milletvekillerim, İl Başkanım, bakanlarım, başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Biz göreve geldiğimiz günden beri projelerimizi tek tek yapmaya çalışıyoruz sayın saygıdeğer vatandaşlarım. Burada derdimiz Dalaman'ın derdiyle dertlenip Dalaman'a katkıda bulunmak. Yaptığımız her proje Dalaman'ın vizyonuna yakışır projeler yapmaya devam ediyoruz.
Tabii ki burada en önemli Millet Bahçesi'nin hayata geçirilmesi çok önemli. Takip edeceğiz inşallah. Temelini atıp gidebildiğimiz kadar belediye seçimlerine kadar gidip Dalaman'a da inşallah bunu yapıp hep beraber açılışını birlikte yapacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, başkanımız Dalaman'a çok işler yaptı. Tabii.
Öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 101. yıl dönümünü kutluyorum. Bu anlamlı ve güzel günde, bu güzel işletmenin açılışında sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Bunu da belirtmek istiyoruz. Bizler Dalaman'da görev yapan kamu kurum ve kuruluşları, yerel yönetimler ve diğer arkadaşlarımızla birlikte Dalaman'ın daha güzel, daha yaşanabilir, daha müreffeh bir kent olması, insanların çok daha mutlu bir şekilde burada yaşaması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ve birçok eseri de ilçemize kazandırıyoruz. Bugünkü açılışını yaptığımız güzel tesis de bunlardan birisi. Yine yol boyuna baktığınız zaman hükümet konağımız hızla yükseliyor. Yine gençlik merkezimizin temel atıldı, o da çok kısa bir sürede faaliyete geçecek. Tenis kortlarımız yapıldı, halı sahalarımız yapıldı. Daha sayamadığımız bir sürü şey yapıldı, yapılacak. Millet bahçemiz de inşallah yapıldığı vakit ilçemiz çok daha güzel bir yer haline gelecek. Bizler birlik ve beraberlik içerisinde çalışıyoruz ve bu birlik ve beraberliği birçok ilçede de görmemiz mümkün değil. Onun için biz birlik ve beraberlik içerisinde çalıştığımız müddetçe de bu eserlerin sayısı hızla artacaktır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Eyle. Ya Rab, devletimize zeval verme. Devletimizi payidar eyle. Ya Rabbel alemin. Bu anlamlı günde ellerimizi senin sarayına makamına uzattık. İl korktuklarından emin ve eman eyle ya Rabbi.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar Dalaman'ımıza.